Bağcılar Kirazlı'dan merhabalar. <laughs> Dayanamayacağım. <laughs> Ekip arkadaşım da oradan bana gülüyor. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir tatil videosuyla karşınızdayım. Antalya'ya geldik biz sabah 9'da. Kargalar kahvaltısını yaparken <laughs> biz Antalya'ya geldik. Kalacağımız otel de açılışı bugünmüş. Bizi başka bir otele aktardılar. Orada biraz dinlenin diye. Ama gittiğimiz otelde ağzına kadar yani cılkı çıkmış, insan dolu. Oturacak yer yok. Böyle şeyin sıcağında gavur nesi denir? <laughs> Sıcakta böyle şey yapıyoruz. Şimdi aradık resepsiyonu. Dedik öldük dedik artık ya, helak olduk. Hani alın bizi diye. Gidiyoruz şimdi. Bakalım ne olacak.
Günaydın arkadaşlar. Şimdi kardeşimin odasına geliyorum ki kapıyı galiba açık mı unutmuş, ne yapmış? 414 numara.
<laughs> Açık bırakmış. Buyurun, hoş geldiniz.
Herhalde hava açık.
Evet arkadaşlar, burası bizim kaldığımız oda. Hemen küçük bir tanıtım yapalım istedik. Şöyle küçük bir alan var, yatak var. Böyle bir tuvalet masası. Eşyalarımızın hepsini bunun üzerine yığdık. Böyle dolap var. Bütün elbiselerimizi içine tıktık. Şöyle küçük bir tuvaleti var hemen dibinde. Klozet, lavabo ve duş. Küçük bir mezardan farksız. Biz niye ilk gün video çekemedik? Şöyle oldu. Çok acayip enteresan olaylar döndü. Şimdi bugün burası dün açıldı, yani bu hafta açılmış burası. Daha hala mesela bazı şeyler yapıyorlar. Bazı yerlere klima takıyorlar. Bazı yerlerin yataklarını getiriyorlar falan. Yani bahtsız bedevi misali biz öyle bir şeye denk geldik. Dün 2'de giriş yapabildik. Biz buraya 8'de geldik. 2'de giriş yapabildik. Bayağı helak olduk yani. Bir de dün acayip sıcaktı. Hala sıcak. Bugün de sıcak. Böyle bir enteresan olay var. Evet arkadaşlar. Manavgat Şelalesi'ne geldik. Bir 15 dakikalık minibüs yolculuğu yaptık. <laughs> Burası büyük bir kompleks sanıyorum. Alışveriş yapılabilecek yerler var. Ekip arkadaşım <laughs> kadın her yerde kadın var. Alışveriş yapıyor. İşte böyle yiyecek içecek satın alabileceğimiz yerler var. İleride de böyle animasyon, animatörler falan görüyorum. Bir papağanlar, bir el boyama, fotoğraf çektirme gibi yerler var. Bir de burada şelale var. Onu da birazdan çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şelaleye geldik.
Büyük şelale diye geçiyormuş burası. Böyle güzel bir şelalemiz. <laughs> Burada turistler var. Bak kız Starbucks'ını almış. Kendine bir şey zannediyor. <laughs> Böyle güzel bir alan. Fotoğraf çekiliyorlar. Şurada papağan var. Papağanla fotoğraf çekilmek 30 liraymış. Enteresan bir fiyat yani. Sanki papağanı haşlayıp yahni yapacağız. Evet arkadaşlar, SİDE Antik Kent'e girdik şimdi. Yürüyoruz. Yürüyerek ulaşım sağlayalım dedik. Çünkü girer girmez hemen bakın şöyle. Hemen şöyle bir taş parçaları bir şeyler hemen başladı yani. O yüzden yürüyerek ilerlemek istedik. <clears throat> Giriş ücretli mi değil mi onunla alakalı bir bilgim yok. Bakın hemen şurada sütunlar var bakın. Hemen girer girmez antik kent kendini gösteriyor. Bakalım ilerleyeceğiz. Gün çok sıcak. Yani asfalta yapıştı yüzümüz. Acayip sıcak. Muhakkak yanınızda su taşıyın. Değil mi ekip arkadaşım?
Evet, aynen öyle.
<laughs> Muhakkak yani özellikle de içi buz olsun.
<laughs>
Değil mi? Buz su.
Buzlu su, evet.
Çok mühim. Yoksa buharlaşırsınız, suyunuz çekilir, kuru kalırsınız. Ondan sonra bayılınca bir de asfalt çeker suyunuzu. Ölür gidersiniz alimallah. Hadi antik kentte görüşürüz. Evet arkadaşlar, bizzat şu an tarihin içinden geçiyoruz. Bakın içinde yürüyebiliyoruz. Gerçi İstanbul'daki surlarda da gezilebiliyor. Aa, konuşamadım. <laughs> İstanbul'daki surlarda da geziliyor normalde de. Böyle pek koruma altına da alınmamış. Bu şekilde bir mekan. Evet arkadaşlar, antik kent diye geldiğimiz yerden sahile kadar olan kısım komple muhtemelen daha önceden yaşamış milletlerin buradaki gibi aynı. Belli oluyor mu bilmiyorum. Burası aşağıda kalıntılar var. Bakın kanalizasyon var. Yani kaç yıldan kalma bilmiyorum. Burada ondan sonra mozaikler var. Daha önceki videolarımızda gördüğünüz mozaiklerin aynısı yani. Tıpatıp aynısı diyebilirim. Aynı kültürün bunlar devamı.
Ve şeyden ne onun adı ya? Uf. <laughs> Antik kent diye gösterdiğimiz yerden buraya kadar komple sahile kadar galiba şeydi, kalıntılar vardı ama birçok kısmını kapatmışlar. Evet arkadaşlar, gece gezmesi böyle bir yürüyüşe çıktık. Şu an SİDE Antik Kenti'nde dolanıyoruz. Her yerden bir müzik, alkol kokusu. Anam, bu kadar kudurmanın sonu hayır değil. Evet arkadaşlar, sahilden böyle çıktık geldik buraya. Bir 15-20 dakikalık yürüyüş. Biz ertesi günlerde tekrar gündüzleyin geleceğiz fakat şimdilik şöyle bir gösterelim Apollon Tapınağı'nın kalan kısmı. Sanıyorum bu Apollon Tapınağı Miniatürk'te de var. Minik <laughs> adını unuttum. Miniatürk'te de var bu. Bunun tamamı yani tam hali var. Bu kalan kısmı işte bu kadar. Evet arkadaşlar, denize geldik. Sanıyorum saat 2 gibi. Öğlen yemeğini otelde yiyip bu şekilde denize geldik. Denizin kendine ait bir yeri var şu tarafta. Orada şezlong ve işte tente var. Orada rahat rahat kalabiliyorsunuz. Fakat deniz biraz bulanık. Bakın şöyle göstereyim. Sıcak deniz bulanık olur mu? Öyle bir şey de var şimdi. Yani böyle. Güzel deniz, sıcak. Kumsal bu şekilde. Ve güneş yakıcı. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi denizden geldik. Odamıza doğru gidiyoruz. Girişi de bir çekelim istedik. Girişi bu şekilde. Böyle evler var. Bakın daha yeni yapılıyor buralar falan. Hep yeni tamir ediliyor. Burası yeni açılmış. Biz ilk geldiğimiz gün zaten ilk gün videosu çekemedik. Çünkü daha yapılıyordu falan. Burada bir kargaşa oldu. Kavga, gürültü falan. Bizim için en iyi olan şey buranın yeni olması. Çünkü her taraf cillop gibi. Fakat bazı eksiklikler, aksaklıklar var. O ayrı. Fakat güzel yer. Evet sevgili arkadaşlar, sonunda SİDE Antik Kent'e gelebildik. Girişe geldik. Minibüsten indik. Burada bir ne deniyor? Traktör gibi bir şey var. Ona bineceğiz. Bizi ta oraya kadar götürecek. SİDE Antik Kent'in merkezinde bırakacak. Hemen orada zaten müze ve küçük büyük hamamlar falan var. Onların hepsini şimdi tek tek gezeceğiz. Şimdi traktöre doğru yürüyoruz.
Evet, şimdi geldik. Park edeceğiz. Geldik bakın. Bindiğimiz araç da bu. Şimdi iniyoruz. Evet arkadaşlar, şu an tiyatronun içindeyiz. Giriş kapısından girdim. İlerliyoruz. Şimdi çıktık oraya. Demin gösterdiğim yere. Bakınız. Evet, buradan merdivenler var. Merdivenlerden aşağı kadar iniyoruz. Sonra oturaklar var burada. Oturaklarda oturup <laughs> dinleniyorsunuz. Çok müthiş, çok müthiş. Şuralara girmek istiyorum aslında ama tabii nasıl gireceksin? Gebertirler. Vay anam, vay vay vay. Bu arada buranın girişi normal insanlar için 45 liraymış. Biraz fazla geldi bana. 45 lira çok fazla. Müze kartına da galiba öğrenciler için zam yapmışlar. 20 liraydı en son ben aldığımda, şu an 30 lira olmuş. O da çok pahalı bence. Evet sevgili arkadaşlar, müzeye girdik. Müze 25 lira girişi. Çok pahalı geliyor bana artık yani müzeye girişlerin fiyatı. Kültür ve Turizm Bakanlığı nereden sokacağını iyi buldu. Kültürlenmek isteyen insanlardan para alıyor. Ama domuz gibi boş beleş yaşayan insanlara hiçbir şekilde ne vergi. Özellikle zenginlere. Neyse, ağzımı bozmayayım. Böyle bir takım heykelcikler. Burada çok güzel heykeller var. Hermes'in heykeli. Çok enteresan, neredeyse hiç bozulmamış. Dedim ayakları yokmuş. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi dolandığımız bu bahçe, bu kompleks önceden hamammış. Yani ilk yapılış amacı Roma döneminde hamam olarak yapılmış. Sonradan tabii atıl bırakılmış her tarihi eser gibi. Sonradan 1960'larda Selma ve Ragıp, ama soyadlarını unuttum ya. Çift bunlar. Buralılarmış. Burayı restore ettirip müzeye çevirmişler. Bütün her şeyi de kendi sermayelerinden harcamışlar. Tekrardan bunları dizdirmişler, temizletip restore ettirmişler buradaki bütün tarihi eserleri. Sonra müze haline getirip bakanlığa bağışlamışlar. Böyle de bir bilgi vermiş olayım. Devam ediyoruz bahçede yürümeye. Burada bir lahit var. Daha doğrusu lahit kapağı. Yani böyle muazzam bir şey var mı? Burada komple girişe kadar lahit dolu. Tabii güneş yansıyor. Yani şuradaki lahite bakar mısınız? Ha bu. Beni sevenlere söylüyorum. <laughs> Videomu izleyen varsa. Beni öldünce böyle bir lahitin içine gömmenizi istiyorum. Sizden tek isteğim budur. Vasiyetimdir. Tekrar görüşürüz.